Bugün daha önceden göstermediğim bir yanımı paylaşmak istiyorum sizinle. O da ekonomi. Ekonomi benim çok büyük bir ilgi alanım.
Baba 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 baba.
Ve bugün Türkiye ekonomisi neden, kimin yüzünden bu günlere geldi? Onu paylaşacağım. Bunların tek sorumlusu Grup Hepsi Gülçin. Diyeceksiniz ki nasıl? Çok iyi. Diyeceksiniz ki nasıl? Çok iyi anlıyorum sizi. Bakın, eğer Gülçin Grup Hepsi'den ayrılmasaydı şu an K-pop ne durumdaysa Türkçe pop da o durumda olacaktı. Çünkü hepsinin başarısından sonra bir sürü daha yeni grup ortaya çıkacaktı. Bu işte ülkeye daha çok turist çekecekti, daha çok döviz girecekti. Türk dizileri dünyada daha da ünlü olacaktı. Ve ülkeye çok büyük bir gelir kaynağı olacaktı genel olarak bu sektör.
Olmaz mı? Olmaz.
Ama Gülçin Grup Hepsi'den ayrıldığı için bunların hiçbiri gerçekleşemedi. Ben burada Gülçin'i suçlamıyorum bu arada. Hani Gülçin tek bir hareketiyle ülkeyi <laughs> batıracağım
Konuşuyorsun lan değişik.